Daha bir ucuzdu tren biletleri. Otobüs birazcık daha pahalı oluyordu daha hızlı gittiği için. Bu bir değişti Avrupa'da pandemiden sonra.
Yok, Avrupa pandemiden sonra otobüs daha ucuz ve aynı konforda.
Evet. Tam da bunu anlatmaya çalıştım.
Ha Seda, otel burası olmalı. Çok keyifli bir yerde bir otelimiz var. Dresden Zentrum Otel. Hemen etrafında da modern bir meydan. Dresden'in zaten küçük olduğunu gördük. Tarihi meydanları bir iki gün sizlerle gezeceğiz.
Hemen karşısında çok güzel bir pastane, onun yanında zincir bir kahve.
Evet. Zaten Dresden'in tavsiye edilen, hani burada ne yenir yiyeceklerinin %70'i 80'i ben yolda baktım. Pastane ve pastacılıkla ilgili.
Ya Almanya tabii, Alman ekmeği, Alman keki.
Evet, çeşitli kremalı pastalar. <laughs> Evet, onları da önümüzdeki birkaç gün içinde tadacağız tabii. Şimdi biz otele yerleşiyoruz.
E hadi artık yorulduk.
Hadi, evet. Çok teşekkür. Sağ ol, teşekkür. Merci.
No.
Thank you. Auf Wiedersehen. Ne kadar kibar. Dresden gidelim dedik biraz. Bu sefer ne?
<laughs> Komik. Komik.
Prag'dan buraya kadar 1 saat 50 dakika.
<laughs>
Ben bu şakayı düşündüm Sedacığım. <laughs>
Toronto'dan direkt buraya gelsek demek.
Neler çıkar?
<laughs>
Stand-up yaparım, öyle söyleyeyim.
Dresden, Almanya'nın eski Doğu Almanya'nın en güçlü, en gösterişli kentlerinden biri. Şu anda da Saksonya bölgesinin başkenti ama nasıl bir kent? Gelirken hem araştırdık yolda hem de şimdi yavaş yavaş bakıyoruz etrafa. Hakikaten dedikleri kadar, Kuzey'in Floransa'sı burası dedikleri kadar var Dresden.
Augustus Starke, güçlü Augustus burayı kurarken 18. yüzyılda o zamandan bile bir Floransa, bir sanat şehri, Floransa benzeri bir sanat şehri kurmak istemişler. O yüzden de sanatçıları hep buraya getirmişler.
Ressamlar, sanatçılar, yazarlar. Birazdan Altmarkt'ta göreceğiz. Yani Altmark, Neumarkt, Eskişehir ve Yenişehir olarak ikiye ayrılıyor. Otelimizi dün akşamdan itibaren Yenişehir'de gösterdik ama arasında çok sanmayın, 7-8 dakika yürüyerek
İki trafik ışığı karşıya geçiyorsunuz.
karşıya geçerek ve muhteşem eserlerle karşılaşacağımızı biliyoruz.
Eskişehir, Yenişehir.
Biz de daha henüz görmedik ama çok gezentinin biliyorsunuz amacı bu, ruhu bu, farkı bu. Sizinle beraber görmek, gezmek. Evet, ne diyorduk? Eskişehir'de bir Zwinger Sarayı göreceğiz ki Kral August'un, güçlü August'un bütün sanatçıları toplamak için yaptığı köşkler, konaklar var. Bir Semper Opera binası var, inanamayacaksınız. Bunların bulunduğu avlunun ünlü giriş kapısı var, bir barok şaheseri.
Biraz Dresden sarayı var.
Dresden'in göreceğiz, o sarayı da göreceğiz ve
Kadınlar Kilisesi var.
kilisesi, Kadınlar Kilisesi ve katedral yine hepsi Eskişehir'de bulunuyor. Biz araştıra araştıra böyle hani gözlerimiz yuvalarından fırladı. Şimdi şehirle buluşmak için sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bir kaldırım sonra.
Bekliyorsunuz.
<laughs> Karşıya geçeceğiz Eskişehir.
<laughs> Biz götüreceğiz çünkü.
Muhtemelen Kral August döneminden kalan bir su arkı var aşağıda. Akıyor da hala, su akıyor.
Az önce de bahsettiğimiz üzere Dresden, Almanya'nın Saksonya eyaletinin merkezi olan bölgenin en önemli şehridir. Elbe Nehri'nin kenarında kurulan Dresden'e gelmiş geçmiş insanların sanat düşkünlüğü ve şehirlerini bir dantel örtü gibi işlemelerinden dolayı Elbe'nin Floransa'sı derler. Dresden tarihi binalarında çok sayıda sanat eseri koleksiyonları barındırır. Bugüne dek ayakta kalmış olan sayısız muhteşem barok yapı, güçlü Augustus döneminin şanını ve ihtişamını taşımaktadır.
Sadece iç mekanlara değil, parklara, bahçelere yapılmış barok ve rokoko süslemeler şehre bir başka ismi daha verdirmiştir ki bu da mücevher kutusudur. Halk bu mücevhere sahip çıkar, sakindir, kibardır, kendi kültürlerine zarar gelmediği sürece kimseyle ilgilenmez, ilişmezler. Duvarların yıkılmasıyla Berlin, Doğu Berlin, Batı Berlin olarak ayrılan Berlin, Glasnost hareketiyle Sovyetler Birliği'nin o dönemki başkanı Mihail Gorbaçov bu hareketi başlatıyor ve duvar yıkılınca Doğu Berlin, Batı Berlin birleşiyor. Tam bir Almanya oluyor. Doğu Almanya, Batı Almanya. Ben hatırlarım çocukluğumdan olimpiyatlara Doğu Almanya olarak katılırdı. Dünya kupalarına Doğu Almanya olarak katılırdı. İşte Dresden Almanya'nın şimdi Saksonya eyaletinin başkenti olarak müthiş yapılarıyla yükselirken kültür saraylarında gördüğümüz daha yeni 80'lerin 90'ların binalarının üzerinde de Doğu Almanya'ya ait işlemeler, bezemeler hala bulunuyor. Bu da şehre çok farklı bir hava veriyor. Yani böyle bir kübist, minimalist 80'ler yapısı, 90'lar yapısı binalar yanında 17. 18. yüzyıldan barok yapılar, Kral August'un yaptırdığı ve şehri güçlendirdiği o sanatçıları topladığı şehrin o dönemki hali hala duruyor. Hala duruyor diyorum. Bu arada İkinci Dünya Savaşı'nda en yoğun bombardımanı burası geçiriyor. Bazı kayıtlarda 230 bin ölü deniyor ki 1945'te Dünya Savaşı'nın da bitmesini açıklanacağı son 2-3 günde yapılıyor bu bombardıman. Biraz belki de bir o tansiyonla 800 bin diyen kaynak da var. Bütün bu Saksonya bölgesinde bombardımanda ölen Almanların sayısı olarak. İşte Dresden'in tarihi böyle. Çok farklı bir tarih. Bu yapılar da yansıyor tabii. Bu da bizim turist olarak burayı gezmemizi çok farklı, keyifli, değişik bir hale getiriyor.